Güneş topla benim için takma tezene. Şöyle takma derken daha önce de örnek bir video paylaşmıştım. Şuradan vuruyoruz solü, alttan yukarı la ve üst boş la. Sol, la, la, la. Şöyle takarak geçiyoruz. Birçok ezgimizde bu karşımıza çıkmaktadır. Üst, orta, o alt olabilir. Alt, orta, üst veya tek alt, orta, üst birlikte çeşitli örnekler var. Her ezgide kendi karakteristik biçimde kendi içinde bölünmeler oluyor. Şimdi şöyle sol, la, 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 sol, la, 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 mi, la, sol, la, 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 sol, la, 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 fa, sol, la, sol, la, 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 sol, la, la, mi, la, sol, la, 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 sol, la, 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 fa, sol, la. Burada la üstten alıyoruz. La, mi, mi, re, la, mi, mi, re, la, mi, mi, re, mi, re, re, do, re, mi, do, si, si, la, la, do, do, si, re, si, la, si, sol, la, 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 mi, mi, re, mi, re, re, do, do, si, si, la, la, do, do, si, re, si, la, si, sol, sol, la, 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 la. Bir de bütün tellere vurarak o zaman alt ayırt ediyoruz. Ortayla üstü geçiyoruz. Görüldüğü gibi solü vuruyoruz. Bütün tellere vurup solü çarpıp bu şekilde bir de parmakları sırasıyla sıyırtarak şöyle önce küçük serçe ve orta parmak beş ardı sıra tezeneyle iniyoruz. Şöyle bu şekilde örneklemeleri var. Zaten ezgi içerisinde çaldıkça, coşa geldikçe kendiliğinden şekillenmektedir. İyi çalışmalar.